Herkese selam arkadaşlar, Magazin T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ee, yakışıklı ve başarılı oyuncu Can Yaman'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya derlediğim başarılı oyuncu Can Yaman'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.